Arkadaşlar uzun bir aranın ardından herkese selamlar. Şimdi hemen baştan söyleyeyim. Bu videoda Tarkim, pardon, gübre fabrikaları uzun vadede ne olur, ee, tekrardan eski günlerine döner mi gibi bir çalışma yapmayacağım. Tamamıyla yeni almak isteyenler veyahut yeni almış e, olanlar için bir analiz, bir plan sunmaya çalışacağım yatırım tavsiyesi olmadan. En son bir ay önce Tarkim'de video çekmiştik. beş yüz doksan aşağısında kalırsa dikkat edin, dört yüz otuzlara kadar soluksuz gider demiştik ve dört yüz otuzlardan bugün Tarkim tavana bağladı. Tekrardan dört yüz doksanlara çıktı. Ee, neden eski takipçilerim belki beni izliyordur bu videomda, onu da hemen açıklayayım. Neden çok artık video çekmiyorum? Maalesef Twitter'da gazlayanlar, YouTube'da gazlayanlar daha çok tercih edildiği için şevkim kırılıyor. Bu da e, temel sebeplerinden bir tanesi açıkçası. Şimdi gelelim yatırım tavsiyesi olmadan gübre fabrikalarına. Arkadaşlar e, ilk öncelikle birinci sunacağım plan, bu video bu arada uzun olacak kusura bakmayın. İlk öncelikle sunacağım plan e, kesinlikle sizin e, üzmemeli, uykularınızı kaçırmamalı. Hani yatırdığınız miktar uykularınızı lütfen kaçıracak bir miktar olmasın, o birinci planda. yüz kırk Tarkim'de arkadaşlar çok önemli bir destek bölgesi olacak. Bakın benim için çiziyorum şuraya, yuvarlaklar aldım. Bakın şu çizgiden nasıl döndüğünü görüyor musunuz? Şuraya özellikle. Acaba bu yüz kırktan tekrardan yukarı yönünü çevirecek mi? O yüzden yeni alacaklar için yüz kırk yüz kırk beş seviyeleri çok önemli bir e, kademe miktarı olur. Ama dediğim gibi burada e, risk alabileceğiniz bir para olmalı. Uykularınızı kaçıracak olmamalı. Diyelim ki bu para e, birim olarak otuz olsun. Bunun yanına sıfırlarını siz ekleyin. otuz buradan aldım, tamam mı? Tekrardan aldıktan sonra bir anda yüz elli yüz elli bir şey çıktı. Sat. Hemen yüzde sekseni hissenin sat. yüzde yirmi yüzde otuzu kalsın. Sen sattıktan sonra hisse tekrardan yüz kırklara mı geldi? O sattığında hemen tekrar al. Baktın sen aldın, hiç çıkmadı. Geldi bir daha taban oldu yüz yirmi sekiz lira. İkinci senin için önemli olmayacak otuz lirayı sok. Hani ne kadar risk alabiliyorsun? Önemli olmayacak senin için ne kadar riskli bir para var. E, riske edebileceğin bir para var. otuz bir daha soktun yüz yirmi beş yüz yirmi sekiz bölgelerinden, tamam mı? Ardından da üçüncü kademe top tüfek kale destek bölgesi olabilecek. Herkesin saldırabileceği doksan bölgesi. Bakın şu bölge olur. Üçüncü ya çok kötü gidiyor hala hisse, doksan bölgede de üçüncü kademeni al, unut. Zaten risk ettiğim bir paraydı. Ya ben bu çok güzel yerlerden aldım da unut. Bu şekilde.
Birinci plan bu. İkinci plan, ya ben tamam risk almak istiyorum ama riski en böyle en top tüfek diyebileceğimiz destek bölgesinde almak istiyorum. O zaman şunu yaparsın. Senin için ilk başta sakız paralarıyla başlarsın. E, atıyorum bin lira, iki bin lira, işte yüz kırk beşten bin lira, yüz kırktan iki bin lira, yüz otuz beşten üç bin lira, yüz otuzdan dört bin lira şeklinde iner. En sonunda da ya ben tüm riske göze alıyorum, benim için sıkıntı yok, kaybedersem de kaybedeyim. doksanlı bölgelerden arkadaşlar o riski alıp unutabilirsiniz. Üçüncü planda şunu yapabilirsiniz. Ya ben bu kadar kademelerle uğraşmak istemiyorum. Bir kere de risk alayım, piyango gibi. Yani yeni yıl ikramiyesi çıkarsa çıksın harçlığım diyorsanız o zaman yapacak bir şey yok. Yarın e, hissenin taban olduğunu görürseniz tekrardan eksi altılarda veyahut civarında, o zaman kardeşim senin için diyelim ki e, yüz milyar önemsiz bir para. yüz milyarda otuz kırk milyarı kaybetmeyi göze alıyorsan gir abi e, yüz kırklardan. Baktın bir anda çıktı. Tamam mı? Eksi ondan tabandan artı ona döndü. Bir günde yüzde yirmi. yirmi milyar kar al veyahut on milyar kar al. Yılbaşı akşamdaki eğlence paranı çıkart. Ailenle, çoluklarını, çocuklarına yemeğe git. Bitti bu kadar. Planlar bu. Peki ben bunun içinden, yani sen olsan bu planların içinden hangisini yapardın? E benim için şu an borçlarım olduğu için e, ve riske alabileceğim bir para olmadığı için ben ufak ufak e, alıp en can alıcı noktasında risk alırdım. Ama benim için e, riske atabileceğim bir para varsa ilk planı devreye alır, otuz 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 iner. Sonra da unutur, çıkmasını beklerdim. Ama benim için böyle bir riske atabilecek para yok. Yatırım tavsiye verebileceğim de e, bende yürek yok size. O yüzden de benim yapabileceğim burada e, hareket edebileceğim alan e, yüz kırklarda beş bin alıp on bin alıp yüz otuzlarda beş bin alıp yüz yirmilerde beş bin alıp doksana geldiğini görürsem e, işte orada bir risk alabilirdim. Yatırım tavsiyesi olmadan. Tamamen arkadaşlar Tarkim'de yapmanız gereken e, bence alan bu. Benim için de dediğim gibi e, ne kadar kritik görsem de bu noktayı burada ben risk alamıyorum. Burası çok kritik olacak. E, yüz kırk bölgesi. Bakın şurayı tekrar tekrar çiziyorum. Şu olabilir. E, yüz kırktan kaldırırlar yukarıya yüz elliye. Tamam mı yarın? yüz elliden yüz kırk yaparlar. Günü tabanla kapatırlar. Ardından da e, Cuma gününü eksi beş altı ile açarlar. Sonra öğlenden sonra da bunu tekrardan yüz kırkın böyle e, üstüne attırıp hani Cuma'ya gel gel yapabilirler böyle. Hadi bak bitti artık.
Tabanlar çıkış geliyor deyip yüz kırkın üstüne attırabilirler diye düşünüyorum. Yani cuma günü öğleden sonra özellikle e, seans kapanmadan bir böyle pozitif hava estirebilirler. E, öğlenle ikindi arasında seans kapanmadan ona bir dikkat edin. E, İlla ki bunda cumaya kadar bir böyle bir yeşil bir yerden gelecektir. Ama seans kapanırken bir anda satıcıların da e, cuma akşamı devreye girdiğini görebilirsiniz. Çok uzattım. Benim bu videodan aktaracaklarım naçizane bu kadar olsun.